Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Gündemin öne çıkan haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu üyesi ve AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Adıyaman Milletvekili Doçent Doktor İshak Şan, Afyonkarahisar Milletvekili Doktor Hasan Arslan ve Şanlıurfa Milletvekili Profesör Doktor İbrahim Dusak, Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan'ı ve yönetimini ziyaret etti. Sağlık profesyonellerini ilgilendiren pek çok konunun konuşulduğu görüşmede Sağlık Sen'in uzman ekibi tarafından hazırlanan ve sağlık profesyonellerinin taleplerinin yer aldığı rapor milletvekilleriyle paylaşıldı. Sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin gündeminde yer alan konuların değerlendirildiği görüşmede, sabit ücretlerin hak kaybı olmadan emekliliğe yansıtılması, taban ücretlerinin artırılması, nöbet ücretlerinin artırılması, yardımcı hizmetler sınıfında çalışanların genel idari hizmetler sınıfına aktarılması, üniversite hastaneleri çalışanlarına tayin hakkının verilmesi, Bakanlık Merkez Teşkilatı ve bağlı kuruluşların sabit ve ek ödeme sorununun çözülmesi, sağlık çalışanlarının giydiği formanın özel görev kıyafeti sayılması, gece çalışmalarının artırımlı olarak ödenmesi, sağlık çalışanlarına sağlık hizmeti sunumunda muayene önceliği verilmesi gibi talepler milletvekillerine iletildi. Değerli izleyenler, hastanelerin yönetimini sağlık hizmetinin uygulama esaslarıyla personel görev, yetki ve sorumluluklarını düzenleyen Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliğine yönelik çalıştay düzenlemeyi planlayan Sağlık-Sen, konuyla ilgili bir hazırlık toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıya Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kulu Öztürk, Yasin Barutçu, Mustafa Irgatoğlu ve Abdullah Duman'la Hekim Komisyonu Başkanı Doktor Hüseyin Alperen Güldiken, SASAM Hekim Koordinatörü Doçent Doktor Ali Ramazan Benli, sağlık tesisi yöneticileri ve alanında uzman akademisyenler katıldı. Toplantıda konuşan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, 1982 yılından beri hiç dokunulmamış bir yönetmelik var. Yataklı tedavi kurumlarının işleyişinde büyük bir öneme haiz olan bu yönetmeliğin günümüz şartlarına uygun olarak güncellenmesi gerektiğini düşünüyoruz dedi. Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu ise yönetmelik kapsamlı bir revizyona uğramadığından günümüz ihtiyaçlarını doğrudan karşılayamamaktadır. Bu sebeple günümüz şartlarını karşılayacak bir yönetmelik için çalışmalara başladık ifadelerini kullandı. Yükseköğretim Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor Haldun Göktaş, Sağlık-Sen Genel Merkez Yönetimini ziyaret etti. Üniversite hastanelerinde görev yapan çalışanların sorun ve taleplerinin konuşulduğu ziyarette, üniversite hastanesinde görevli çalışanlara yer değişikliği hakkı tanınması konusu gündeme geldi.
Hem Sağlık-Sen hem de YÖK tarafından hayata geçirilen talep toplama platformlarına yapılan başvurular hakkında değerlendirmeler yapılarak başvuruların artık neticelendirilmesi istendi. Sağlık-Sen yönetimi üniversite hastanelerinde verilen teşvik ek ödemeye de değindi. Üniversite hastanelerindeki teşvik ek ödemelerin daha hakkaniyetli bir şekilde dağıtılması talep edilerek üniversiteler arasındaki uygulama farklılıklarının giderilmesi için teşvik ek ödeme sisteminin kapsamlı bir şekilde revize edilmesi gerekliliği üzerinde duruldu. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen hemşirelik mesleğini hemşire ve ailelerinin gözüyle anlattı. Sağlık-Sen 12-18 Mayıs Hemşireler Haftası dolayısıyla hemşirelerin ve ailelerinin hemşirelik mesleğiyle ilgili duygu ve düşüncelerini anlattığı Hemşire Olmak adlı filmini Sağlık-Sen YouTube kanalında yayınladı.
Hemşirelik mesleği bana göre çok kutsal bir meslek.
Hemşire olmak özveri gerektiriyor. Vefalı olmak gerektiriyor.
Severek yapmadığın sürece yapılacak bir meslek değil.
5 hemşire ve yakınının gözüyle hemşirelik mesleğinin anlatıldığı film büyük beğeni kazandı. Öte yandan hem Hemşireler Günü hem de Anneler Günü dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenleyen Sağlık-Sen şubeleri üyelerine keyifli dakikalar yaşattı. Bu haberimizle birlikte haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.